Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu, zaman yönetimini konuşacağız. Zamanımızı nasıl daha verimli kullanabileceğimizi hepimiz merak ederiz. Günümüz 24 saatten oluşuyor ancak bazı insanlar bu zamanı çok daha iyi değerlendiriyor gibi görünüyor. Peki onların sırrı ne olabilir? Aslında cevap oldukça basit, zaman yönetimi. Bu videoda zamanınızı daha akıllıca kullanmanıza yardımcı olacak pratik bilgiler ve yöntemler keşfedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Boş zaman yoktur, boşa geçen zaman vardır. Rabindranath Tagore. Zaman yönetimi, zamanımızı bilinçli ve etkili bir şekilde kullanma yeteneğidir. Hayatımızdaki her şey için sınırlı bir zamanımız olduğunu kabul etmekle başlar. Tıpkı paramızı nasıl yönetiyorsak zamanımızı da yönetmemiz gerekir. Peki, zaman yönetimi neden bu kadar önemlidir? Çünkü zaman geri getiremeyeceğimiz tek şeydir. Boşa harcanan zaman sonsuza dek kaybolur. Ancak zamanımızı etkili bir şekilde yönettiğimizde daha fazlasını başarabilir, hayallerimize ulaşabilir ve daha mutlu bir hayat yaşayabiliriz. Unutmayın, zaman en değerli hazinemizdir. Günlük plan yapmak, zamanımızı verimli kullanmanın en etkili yollarından biridir. Her günün başında yapmanız gerekenleri bir liste haline getirin ve bu görevleri öncelik sırasına koyun. Planınızı yaparken gerçekçi olun ve kendinize çok fazla iş yüklemeyin. Gün içinde karşılaşabileceğiniz beklenmedik durumlar için esneklik sağlamayı unutmayın. Günlük plan yapmak sadece zamanınızı daha iyi yönetmenize yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda daha düzenli, odaklanmış ve üretken olmanızı da sağlar. Her şey eşit derecede önemli değildir. Zamanınızı verimli kullanmak için önceliklerinizi belirlemeniz ve önce en önemli görevlere odaklanmanız gerekir. Bir görevin önemini belirlemek için kendinize şu soruyu sorun. Bu görevi tamamlamak hedeflerime ulaşmama ne kadar yardımcı olacak? Önemli görevlere öncelik verin ve daha az önemli olanları erteleyin veya başkasına devredin. Unutmayın, her şeyi yapmak zorunda değilsiniz. Zaman yönetimi için hayır diyebilmek önemlidir. Vaktimizi verimli kullanabilmek için makul şekilde hayır diyebilmek de gerekir. Önemli olan zamanınızı sizin için en öncelikli olan şeylere harcamaktır.
Günümüzde dikkatimizi dağıtan ve zamanımızı çalan sayısız tuzak var. Bunların başında sosyal medya, e-postalar, gereksiz toplantılar ve telefon görüşmeleri geliyor. Bu tuzaklardan kaçınmak için kendinize sınırlar koyun. Örneğin sosyal medyayı belirli saatlerde kontrol edin veya e-postalarınızı günde sadece birkaç kez yanıtlayın. Zamanınızı nasıl harcadığınız konusunda daha bilinçli olun ve dikkat dağıtıcı unsurları en aza indirmek için çaba gösterin. Sürekli çalışmak verimliliğinizi artırmaz, aksine azaltır. Düzenli molalar vermek, zihninizi ve bedeninizi dinlendirmenize yardımcı olur. Böylece işinize daha odaklanmış ve enerjik bir şekilde geri dönebilirsiniz. Her saat başı 5 ila 10 dakikalık kısa molalar verin. Bu molaları kalkıp dolaşmak, gözlerinizi dinlendirmek veya derin nefes almak için kullanın. Kendinize daha uzun molalar vermeyi de unutmayın. Öğle yemeği için zaman ayırın ve akşamları işten tamamen uzaklaşın. Teknoloji doğru kullanıldığında zaman kazandıran harika bir araç olabilir. Ancak dikkatli olmazsanız zamanınızı çalan bir tuzağa da dönüşebilir. Zamanınızı daha verimli kullanmanıza yardımcı olacak birçok uygulama ve program var. Örneğin görev yöneticileri, takvim uygulamaları ve zamanlayıcılar daha organize olmanıza ve işlerinizi zamanında tamamlamanıza yardımcı olabilir. Teknolojiyi kullanarak otomatikleştirebileceğiniz görevleri belirleyin. Örneğin faturalarınızı otomatik ödeme talimatı vererek veya tekrarlayan e-postalar için şablonlar oluşturarak zaman kazanabilirsiniz. Umarım bu ipuçları zamanınızı daha verimli kullanmanıza yardımcı olur. Unutmayın, zaman yönetimi bir gecede öğrenilen bir beceri değildir. Sabır ve özveri gerektirir. Ancak zamanınızı nasıl yöneteceğinizi öğrendikçe daha fazlasını başarabilecek, hedeflerinize ulaşabilecek ve daha tatmin edici bir yaşam sürebileceksiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.